İyi günler arkadaşlar. Teknolojikman.net'in yeni bir teknoloji gündemine hoş geldiniz. Ben Sercan.
Ben Yiğit.
Bugünkü konumuzda öncelikle Facebook'un Lite uygulamasından bahsedeceğiz Yiğit'le.
Evet.
Yiğit biraz Lite uygulamasını bize anlatsın. Biz de ondan dinleyelim.
Lite uygulaması bir geliştirici tarafından geliştirildi. Yani Facebook'un kendi geliştirdiği bir şey gibi gözükmüyor şimdilik. Yalnız Facebook tabii bunu hemen kendine çevirebilir. Bu uygulama eski telefonlarda hafıza yetersizliğinden kaynaklandığı için, pek çok kullanıcıdan da şikayet geldiği için yapılmış bir uygulama. Şahsen ben kullanmak istedim. Kullandım biraz. Ama görsel olarak bir şey bulamadım, zevk bulamadım yani.
Evet, kayıptan. Evet. Facebook'un Lite uygulaması öncelikle telefonlarda hafıza yetersizliği problemi üstüne üretilen bir uygulama. Kullanılan uygulamada şu an Türkçesi bulunmamakta. İngilizce versiyonları şu an kullanılıyor. Öncelikle Vietnam'da çıktı uygulama, biz de paylaştığımız gibi.
Evet.
Hindistan değil Bangladeş'te yayınlandı. Hindistan haberleri yayıldı. Ama Bangladeş'te başladı. Hindistan'ın yanında olan bir ülke. Uygulamamız şu an düşük boyutlu olduğu için belli bir alan kaplıyor.
Evet.
Ama normalde 27 MB olan dosyamız 257 kilobayta kadar düşürmüşler.
Evet. Ana sayfa şeyini seçtim.
Bu onun nasıl diyeyim, hani her şeyden önce mantıksal olarak kullanıcının kafasında belli bir ölçüde hani bir düşüş yakalattı. Hani Facebook uygulamasını ben kullanmıyordum telefonumda.
Evet.
Neden kullanmıyordum? Hani engelliyor. Beni engelliyordu. Ben kullanırken memnun kalmıyordum. Ve kullanmama kararı aldım.
Zaten Facebook uygulaması pek Android'le senkronize değil. Yani nasıl desem. Mesela açılırken biraz daha yavaş açılıyor. Gündem gelirken biraz daha yavaş geliyor. Hani bir senkron olamadı hala Android'e.
Benim bir de şeyde problem yaşamıştım. Ana sayfaya geçtiğimde internet bağlantım olmasına rağmen internet bağlantısı yok cevabını veriyordu. Aynen. Bana onu gönderiyordu. Sayfayı sürekli refresh edecektim. Kendisi ne zaman artık canı isterse bağlanıyordu.
Evet.
Yeni bir telefonumuza geçelim. Gündemimizde olan bir telefon. Lumix, Panasonic'in ürettiği bir telefon.
Evet.
Yiğit, nasıl buldun telefonu?
Telefon tasarım olarak çok güzel gözüküyor. Yalnız biraz kalın gibi telefon.
Burada benim önemli değinmek istediğim bir nokta, telefon mantığı şu.
Kameranın içine telefon yapmışlar. Mantığı bu mantıkla yola çıkmışlar. Sony bunu yapıyordu. Sony bir kamera üretiyordu. Zaten optik sensörlerini Sony ile birlikte çalıştı.
Evet.
Sony'den aldı. Bir inçlik CMOS'larla birlikte lensleri aktif ettiler. Bu ne demek oluyor? Dünyada olmayan bir şeyi başardılar.
Evet.
Samsung bu piyasada ilerlemeye başladı. Zoom çıkardı.
Zoom çıkardı.
Zoom'lar, S4 Zoom'lar yanlış hatırlamıyorsam onları çıkarttı.
Evet, doğru.
Bu şekilde piyasaya atıldı. Ama Panasonic olabilir.
Bir de K-Zoom çıkardı.
O en son versiyonuydu.
En son ama bu daha iyi gözüküyor şu an.
En son versiyonu. Çünkü bunun şöyle bir özelliği var. Çekim yaparken sensörler surat tanımayla çalışmıyor.
Evet.
Sensörler boyutunu tanımlıyor ve aktif ediyor. Yani şöyle düşün. Hani profesyonel makine çekiyormuş gibi arkayı söndürüyor ve seni öne çıkartıyor fotoğrafta.
Bence bu çok güzel bir özellik.
Çoğu arkadaşımız zaten bunu yapmak istiyor günlerde. Hani fotomontajda da bunu yapmak istiyorlar.
Evet.
Arka planı kısıp kendilerini öne çıkartmak. Bu telefona yer alırsanız böyle bir telefonla bütün işlerinizi görebileceksiniz.
Bu cihaz zaten bu yıl Kuzey Amerika'daki CES'te tanıtıldı.
Evet, Kuzey Amerika'da CES'te tanıtıldı. Şimdi Avrupa'ya gelmesi bekleniyor.
Evet.
Yeni bir CES'te. O zaman da farklı olarak gösteriminde Android'inde normal biraz tutukluk olmuş. Tutukluk yaşanmış Android'inde ve daha da geliştirilerek hiçbir problem olmadan Avrupa'da sunumu yapılması gerçekleştiriyor. Çünkü Kuzey Amerika'da yapıldığında Kanada'da normal Amerika Birleşik Devletleri.
Kanada, evet.
Burada özellikle dikkat edilmesi gereken yer Avrupa. Çünkü Avrupa, İstanbul'da yani Türkiye'de dahil ülkeler telefon kullanımı en üst düzey olan ülkelerdir bence.
Tabii şu an gençlerimizin elinde bir sürü telefon var.
Evet, telefon bakımından kendimizi bayağı yaptık ama üreticilik konusunda aynen öyle.
Ve sıfırız. Bence sıfır. Bir de bu Panasonic Lumix CM1 Snapdragon 801 işlemciye sahip. Bayağı performanslı.
Evet, aynen. Aynen.
4.7 inç ve 1080p. Bence performans artışı bayağı iyi oldu.
1080p olma nedeni Sony ile çalışması. Sony sensörlerinde hani normal şunu düşünün. Bir kamera alacaksanız aynı zamanda telefon alacaksınız. Bence kamera ile telefonu almayın. Direkt Panasonic'in Lumix'ini alın. GM1 galiba.
Aynen CM1.
GM1'di. Kullanın ve memnun kalacağınızdan eminiz. 20 megapiksel sensörleri hareket ediyor. Optik zoomları ve aynı zamanda kendine ait versiyonları var. Kalınlık bakımından şöyle düşünelim. S4 Zoom mu daha çok göze batar yoksa bu mu?
Göze batar derken hani kullanıcı baktığında hoşuna gelecek bir şekilde mi?
Mesela şu şekilde düşünüyorum ben. S4 Zoom'u masaya koyduğumda daha çok hani böyle hani kaba gözükür, yoksa bunu mu?
Evet.
Bence S4 Zoom.
Bence S4 Zoom daha kaba gözüküyor.
Çünkü hani telefon düz durmuyor. S4 Zoom'u koyduğun zaman bir tarafı havada kalıyor.
Evet, bir tarafı havada kalıyor, bir de plastik görünümlü. Bu mesela arka tarafı deri kaplama. Biraz daha masaya koyduğunda bir lüks şeyi uyandırıyor insanda.
Ben ilk baktığımda, ilk bu haberi araştırdığım zaman bunun ilk önce kamera olduğunu düşündüm. Aşağıya bir sürü seçenek yaptıktan sonra telefon olduğu anlaşılıyor.
Evet.
Mesela ilk baktığınızda onu alamıyorsunuz.
Hatta sözünü kesiyorum. Hatta sen de benimle paylaştığında bu akıllı telefon mu kamera mı demiştim yani.
Ama hani o kadar özelliklere sahip ki hani normal bir telefonda karşımıza gelmedi.
Evet.
Bu zamana kadar o kadar telefon kameralarından bahsettik. Şimdi S6'nın bir tane 20 megapiksel kamerası olabileceği düşünülüyor.
Sensör.
Ama sensör bakımından birinci yakalayamadı o da. Yani şu an öyle bir CMOS yok. Şu anki telefonlarda yok.
Yani özel bir CMOS bu.
Evet, neden özel bir CMOS? Çünkü Sony bunu Panasonic'le paylaştı. Panasonic'le paylaştığı için Panasonic bunu yaptı.
Ama bence Sony kendisi kullanması daha iyi değil miydi?
Ama şöyle bir şey düşünüyordu. Sony şu an düşüş yaşıyor.
O da doğru.
Üreteceği telefonlarda bir kayıp daha yaşarsa şirketi zora sokacağının farkında. Ama Panasonic'le paylaşarak bence nakit bir parayla anlaşabilir.
Zaten anlaşmış oldu.
Tabii ki de hani daha çok kullanıcıya sunulduğu zaman, tamamen kullanıcıya verildiği zaman, aynı zamanda pil olanına normal S4 Zoom'dan daha fazla oluyor.
Daha fazla ama bence bu telefonda 2600 miliamper değil de şöyle bir 3000, 3400 miliamper kullanılması daha iyi olurdu. Neden dersen bu şimdi kullanılan sensör bence çok güç harcar. Ve bu telefonun donanımı da yani 801'den bahsediyoruz.
Evet.
Hani 810 kullanılsaydı bu donanım biraz daha bunu kaldırabilir, biraz daha pil tasarrufu sağlanabilirdi.
Evet.
Ama bence 2600 miliamper batarya yetersiz olmuş. Hani 3000 ya da 3400 miliamper olsaydı tadından yenmezdi diyorum. Ha yine güzel telefon ama bence pil olarak biraz eksik kalmış.
Ben de şu konuda söylüyorum. Eğer pili acaba büyütselerdi, o zaman tekrar o kaba görünümü yakalar mıydı S4 Zoom'dan?
Ama şöyle bir şey var. Piller o kadar yer kaplamıyor. Hani tamam telefon yarısını kaplayabilir ama o yarısını kapladığı şekilde de miliamperi yüksek olabilir yani. Örneğin G2.
Mesela S4 Zoom hakkında konuşurken şunu söyleyelim. S4 Zoom'un kendi bataryasından hariç içine harici bir batarya takılabiliyor.
Evet, o da doğru.
Kendisi var. Hani biraz da kalın olma sebeplerinden biri bu olabilir.
Bunda var mı peki?
Bunda hayır, bunda şöyle bir özellik var. Kendisini şarj ediyor ama şarj etme şu şekilde. Kapanmıyor.
Ha,
Telefon kapanmıyor. Mesela uyarı alıyoruz biz normal akıllı telefonlarda.
evet.
O nasıl söyleyeyim, sensörü var sanki. Telefon akıllı telefon özelliği artmış bir şekilde karşımıza geliyor. Kamera bakımından da gelişti. Aynı zamanda telefonun sensörleri de mesela kulağımıza yaklaştırdığımız zaman hani normalde hemen hani mesela kapanır.
Kapanır.
Şu şekilde bir uyarı alıyoruz. Mikrofon aldığımız zaman masa üstüne bırakmamız için kulağımıza götürdüğümüzde ileti veriyor bize. Hani şu an hoparlör modunda ve kendisi kulaklık moduna alıyor direkt.
Ha, güzel bir özellik.
Böyle özelliklere sahip. Sensörleri çok aktif bir telefon. Zaten üstten bakımında bir fotoğraf makinesinden bir farkı yok. Şu an telefonun üstten bakımına bir bak.
Evet. Bir farkı yok ama akıllı telefon.
Aynen öyle.
Bence güzel bir telefon bu yani. Herkes bunu tabii Avrupa'ya gelince almasını öneriyoruz açıkçası.
Evet. O kamera, özellikle kamera severler, hani böyle kameraya merakım var, aynı zamanda telefon almak istiyorum derlerse bunu ben de öneriyorum.
Ben de öneriyorum. Hatta bu Lumix fotoğraf makinesinin ismiydi. Panasonic'in çıkardığı bir fotoğraf makinesi ismiydi ama tabii bunu
GM1 olarak uyguladıkları için telefon yaptılar.
tabii evet
Mobil zaten, hani GM mobil, kamera mobil, yani onları biraz İngilizceden çevirdiğim zaman problem oluyor ama GM1 derken onu kastediyorlar.
aynen. Bir de benim hoşuma giden bir anakart var. Hatta birlikte paylaştığımız
ASRock muydu? ASRock X.
ASRock X99 olması lazım.
Aynen, aynen öyle, aynen öyle.
O anakarttan biraz bize bahsetsene. Ben beğendim açıkçası yani.
Şöyle söyleyeyim, bundan önce şampiyon anakartı tanıttık.
Evet, o da bayağı güzel.
Ses anakartını tanıttık. Şu anki sistemimizde Extreme serisinde 6. seviyeye geldi.
Evet.
Artık kullanıcı hani anakartı zorlasın diye alınıyor bu. Hani sunuma bu şekilde soruluyor. Mesela 8 tane RAM girişi var.
8 tane.
8 tane RAM girişi var.
Ne kadar destekliyor, ne kadar kadar?
Peki şu şekilde 8'ine de en maksimum taktığımız zaman DDR4 bunlar. DDR4 8 tane takılabiliyor en maksimum seviye. Extreme derken aynen en son teknolojiyi taktığınız zaman evet yanıt alabiliyorsunuz.
En son teknoloji.
SATA girişleri var. 8 tane manuel olmak üzere 2 tane paylaşımda bulunuyoruz. 10 tane hard disk kullanımına sahip olmuş oluyoruz.
Oo. Resmen bu bir sunucu gibi.
Zelma ile mesela eğer böyle bir anakart almak istiyorlarsa Zelma diye bir kasa tanıttık.
Evet.
Zelma kasasıyla bunu bağdaştırırlarsa anakart girişleri, slotları bakımından birbirlerine uyumlu görüyorum ben onları.
Uyumlu ama <laughs> para miktarı olarak cebinizi yakabilir yani.
Evet, biraz tabii. Aynen. Aynı zamanda bu ekran kartında 3 tane slot var. 3 ekran kartı slotu.
3 ekran kartı slotu var.
Aynen öyle.
USB 3 6 tane.
Evet, USB 3'ü arttırmalarındaki sebep yavaş yavaş artık aldığımız hard diskler, yani harici hard diskler kullanıcı hızlı veri atmasını istiyor. Bunu istiyor kullanıcı. Kullanıcı 2 saatte bir şey, 1 GB'lık dosyanın 10 dakika almasını istemiyor. 5 dakika almasını istiyor. 2 dakika almasını istiyor. Bunun için USB 3'lere artık ağırlık verilmeye başladı yeni anakartlarda.
Evet.
Ve Extreme üretildiği zaman şu şekilde üretiliyor. Zorluyorlar. Bütün anakartları zorluyorlar ve çalıştığını kullanıcıya gösteriyorlar. En güçlü oyun, en güçlü donanım ses ayarları. Bu konu hakkında bence her şeyde anakartları bir araya toplarsak Intel bu işi çok iyi başardı.
Evet. Intel'in işlemcileri özellikle çok iyi performans göstermekte.
Peki şu anakartı kullanırken bütün anakartlardan bahsettiğimiz gibi donanımımızın iyi olması gerekiyor. Ekran kartımızın, RAM'imizin, işlemcimizin bunların en iyi olması gerekiyor.
Evet.
RAM bunu hani RAM olarak DDR4 sundularsa evet bu anakart şu an piyasaya çıktığı gibi satışa da hazırlandı. Tabii bu maliyetli olmasına da sebep oldu.
280 dolar gibi bir fiyatı var.
280 dolar yaklaşık 600, yani 500-600 civarı, 700 arası, aynen öyle bir şey oluyor.
TL civarında anca. Bir de Samsung chipset üretecek ama iPhone'lara. Hani iPhone içinde kullanılan chipsetler var.
Evet.
Bu chipsetleri başka firmalar üretiyordu. Ama Samsung üretecek artık.
Evet. Şunu söyleyeyim. iPhone galiba yanlış hatırlamıyorsam son chipsetini farklı bir şirkete yaptı ama.
Evet.
6'sı ile 6 Plus'ını farklı bir şirkete yaptırdı ama 5'i de Samsung'a yapmıştı galiba.
5S'in çekirdeği, A7 çekirdeği Samsung'undu.
5S'inki. Aynen.
Ama şimdilik tabi kesin değil Samsung'un üreteceği iPhone'un chipsetlerini. Güney Koreli Maily Business gazetesinden kaynaklı %75 olarak Samsung'un üreticiliği gözüküyor. Ben şahsen Samsung'un üretmesinden yana değilim. Neden dersen tamam, Samsung hani bir noktada birincilik sağlıyor. Akıllı telefonlarda birinci Android platformunda ama hani eğer yanlış bir üretim hatasından kaynaklı yeni çıkacak iPhone nesli etkilenirse Apple ona kesinlikle tazminat davası açabilir.
Evet. Zaten Samsung'la Apple aynı artık, şöyle düşün. Ya birinin elinde iPhone görüyoruz.
Ya da Samsung.
Aynen öyle. Çünkü bu isim yaptılar. Onlardan daha iyi telefon üreticileri var.
Evet var.
Onlardan daha iyi bu işi yapan var.
Tabii.
Ama isim yaptılar.
İsim yaptılar. Bir de ele tutuş premium hissi veriyor iPhone.
Olabilir. iPhone'un zaten hani şöyle söyleyeyim, iş adamlarının elinde olmazsa olmazlarından biri oldu.
Tabii.
Genç arkadaşlarımızın ellerinde de artık iPhone'lar görebiliyoruz.
Ama iPhone ne bileyim böyle bir ortamda itibarı biraz daha yitirilmiş gibi. Hani şimdi iş adamlarının elinde görüyoruz. Bir de gençlerin elinde görüyoruz. İş adamları açısından dezavantaj değil mi sence?
Evet. İşte bu yüzden 6'yı alıyor iş adamı direkt. Bu konudan bahsetmiştik. Evet, en üst versiyonunu alıyor.
Ondan dolayı.
Arkadaşlarımızın elinde şu an ben 6 görmedim. iPhone 6 görmedim. İnceleme imkanım anca marketlerde oldu. Şu an hani bir iPhone 6 alıp elime incelemedim.
Yalnız bizim millet o telefonu alabilmek için 36 ay takside falan giriyor yani.
Gereksiz.
Bence de gereksiz.
Peki ben sana şöyle söyleyeyim. Şimdi telefonlardan bahsederken Nexus.
Nexus çok iyi bir saf Android kullanıyor tabii.
Aynen. Saf Android kullanıyor ve geliştiriciler için çok iyi. Şimdi yeni bir özelliğini gördüm ben. Parmak izi uygulaması. Parmak iziyle bir şeyler yapılacakmış. Onlardan biraz bize bahset.
Tabii Nexus 6 biliyorsunuz ki Motorola'nın ürettiği bir telefon. Sitemizden de görebileceğiniz gibi tasarımında arka kısmında Motorola simgesi var. Ve o Motorola simgesi içeri doğru biraz basık. Yani bir parmağı okutabilecek şekilde ve bu logonun olduğu yere parmak izi sensörü yerleştirebileceği ihtimali var. Tabii bir röportajda bunu kesin olarak söyleyebilme ihtimalimiz düşük. Yani sensörün olacağı kesin değil ama %90 olma ihtimali var. Nasıl derseniz Motorola CEO'su Dennis Woodside sensörün olabileceğini söylemiş. Tabii şirket bu phablet oluyor. 6 inç büyüklüğünde olduğu için phablet sınıfına giriyor.
Evet.
Phablet üretirken parmak izi sensörü koymayı düşündüklerini belirtti. Yalnız bir tane firma var. Bütün şirketlerin kullandığı ama sonra bir şirket tarafından alınmış. Authentec diye. Bunun sensörleri çok iyi. Ama Motorola kullanacağı sensörlerdeki firmanın ismini açıklamıyor. Açıklamamasının sebebi kullanıcıların daha iyi sensörlerle çalışmalarını istediği için. Nasıl derseniz birinci tedarikçi firma başka bir şirket tarafından satın alındı ve Motorola bunların telif hakkı istemesini kabul etmiyor. Ama ikinci en iyi tedarikçi var.
Bu firma çok iyi. Sensörlerde, her şeyde iyi. Ama pek kullanılan bir firma değil.
Peki sana şunu söyleyeyim. Motorola'nın zaten G'sinin Android 5 olacağını yayınlamıştı.
Evet, Moto G.
Evet. Bu bence biraz da Motorola, eskiden kapaklı telefonlarını hatırlıyorum Motorola'nın, tutuldu. Acaba biraz biraz hafiften Motorola'da gelişim mi olacak? Nexus'la beraber çalışıp hani bir şey mi yapmak isteyecekler?
Google Motorola'yı satın aldığı için Nexus 6'yı üretti. Ama tabii ülkemize gelmediği için telefonu göremedim, inceleyemedim. Teknomarketlerde de yok. Hani Motorola kalitesini bizim millet biraz uzak duruyor. Hani biraz daha Samsung, Sony, LG, HTC isimleri olduğu için Motorola kalitesiz değil.
İsimler olduğu için.
Ama ben şu an biraz soğuk bakıyorum.
Peki Samsung demişken Samsung Tizen Z1 mi çıkmıştı?
Z1 çıktı, evet.
Evet. O konu hakkında bize biraz bilgi ver.
Tizen Z1 Samsung'un kendi işletim sistemini geliştirdi.
Evet.
İsmi Tizen. Telefonda oradan ismini almakta. Yalnız bu telefon Çin'de değil Hindistan'da üretilecek. Hindistan'da çok düşük maliyetli olacak.
Düşük maliyetli mi olacak telefon?
Hatta ilk defa akıllı telefon kullanacaklara hitap edecek. Tabii özellikleri düşük olacak. Hani buradan kullanıcılarımıza duyuralım. Türkiye'ye geldiğinde Samsung'un aman yeni telefonu çıkmış, işte işletim sistemi yeni, onu kullanalım demeyin. Çünkü giriş segmenti bir telefon. Hani elinize aldığınızda bu ne diyebilirsiniz. Zaten şu ana kadar Ocak ayı ortalarında duyuruldu. 50-55 bin satış yakaladı. Hani pek bir şey ben beklemiyorum bu telefondan.
Bence Samsung şunu başarmak istiyor. Hani biraz da Android'ini zaten yürüdü. Android'den yürüdü. Ben eminim ki hiç hani adam kaçak Trident telefonlar kullanacağına, hani düşük versiyonlu telefonlar kullanacağına bence Samsung telefonu alması bence daha akıllı. En azından donanımda bir problem yaşadığında anında değiştirebilecek telefon.
Karşısına bir yetkili çıkabilecek.
Aynen öyle.
Ama Samsung'un malzeme kalitesinden ben memnun değilim yani. Ben kullanmayı tercih etmem.
Evet, olabilir. Evet arkadaşlar, Samsung'dan devam etmek gerekirse Samsung yeni bir monitörle karşımıza geldi.
4K galiba.
Aynen 4K. Şu şekilde zaten 4K'lar 600 dolar civarındaydı. Ama Samsung bunu 429 dolara çekti. Birden.
Bunu yaparken özellik ekledi ona.
Vay.
Ve Asus, hani bunu üreten firmalar, Asus olsun, hani HP olsun, ekran üreten firmalar büyük bir düşüş yaşadı. Samsung bunu bir gecede yaptığı için bir gecede hani yaptığı ekran zararlarını gidermeye çalıştı.
Başardı mı?
Yani bir kısmen başardı çünkü piyasada başarmasa bile piyasasında rakiplerinden bir adım ileride oldu. Peki ne zaman 600 dolardı bunlar? Yanlış hatırlamıyorsam 2014'ün Mayıs ayında olması gerekiyor. Mayıs ayı, Haziran ayı civarında olması gerekiyor.
Evet.
Ekran 4K oynatıyor. HDMI girişi var ama USB girişi yok.
Zaten ekran olduğu için kasadan USB girişi olabilir bence.
Aynen. Bu model olarak üretildi. Biraz hani
Bence biraz bir sıkıntısı yok yani USB olmaması.
aynı zamanda şöyle yapıyorsunuz. Uydunuzda HDMI ise bağlıyorsunuz ve devam ediyorsunuz.
Tabii.
SCART girişi bulunmuyor ancak HDMI bağlantısı artık uydularda da var. Her şeyde var. İki tane HDMI bağlantısı var.
Şık bir tasarım var sanki.
Ve hafif. Hafif 5 kilo.
Hafif 5 kilo.
Yani hani 5 kilo hafif derken şu.
Yani diğer monitörlerle kıyasladığımızda
Hani tabii 4K monitörlerle hani o öyle bir anakart bir monitörde karşılaşırsak daha az. Zaten renk değerleri oldukça iyi. Saniyede yenileme hızı diğerlerinden daha hızlı şekilde. Hani daha hızlı şekilde dediğimiz standart ama görüntü kalitesini daha iyi verdiği için kullanıcı biraz daha hızlı olduğunu hani kasmadan ama hani bir bilgisayar hani oynuyorsanız bu sadece monitör. Hani kasanızın, anakartınızın, işlemcinizin biraz daha iyi olursa bu görüntüyü alırsınız.
daha iyi. Evet.
Çünkü HD oynatabilen bir ekran kartınız yoksa monitörü boşa almış olursunuz.
Evet. Yani oyun severler için bence iyi bir monitör. Hani oyun sever dediğimizde de zaten kasası bayağı bir iyi olur bence.
Yani tabii oyun eğer sadece oyunlar için yönelen bir sistem.
Tabii bu grafik için de iyi. Hani mesela mimarlar, makine mühendisleri çizim yaparken daha çok böyle bir kalite hissi uyandırabilir.
Biraz da şöyle, eğer satış danışmanı olursanız, hani bir yerde grafik satış danışmanı yaparsınız ve grafiklerinizin çok iyi gözükmesini istiyorsanız bu ekranı alabilirsiniz. Grafik düzeyi çok yüksek çünkü.
Son haberimize değinecek olursak, biliyorsunuz ki Apple gibi Çin'de Xiaomi var.
Evet.
Yani sınırlı bir sayıda çıkartıyor. Belli günlerde satıyor. Hani kalite olarak da Çin'de iyi bir tutuş sağladı.
Ben bunun sözünü kestim. Ben bu makaleyi okurken kendim göz gezdirirken şok oldum. 3 dakikada tükenmiş. Hani bir telefon satışa sunuluyor ve 3 dakikada tükeniyor.
3 dakika aynen.
Hani bizde 1 liracılar vardı. Açar, dükkanı kapatır anında. Bunun gibi bir şey olmuş.
Yani bu Xiaomi Mi Note, tabi bunun Pro'su var. Bu Pro'su henüz satışta değil.
Mart ayında düşünülüyor. Tabii bu 3 dakikada tükendiği için bir dahaki satışı 3 Şubat'ta gözüküyor. Tabii Mi Note etkileyici bir satış yakaladı. Ama Xiaomi herhangi bir statik satış rakamları vermediği için bunun çok etkileyici ya da etkileyici olmadığını belirtmek istemiyorum ben şu an. Neden dersen hani adam 50 bin koymuştur. Zaten Çin kalabalık bir nüfus.
Evet.
Xiaomi'de tutulan bir şey olduğu için, marka olduğu için hani hemen gidip alırlar, 3 dakikada tükendi derim ben de.
Hı hı.
Mesela 20 bin koyarım.
Evet, üretilen aynen. Çok nüfuslu olduğu için alınması çok normal diyorsun.
Hani
Biraz daha hani milyonlara çıkmaları gerekiyor üretim.
tabii 1 milyon bana desin 1 milyon sattım eyvallah, 3 dakikada 1 milyon satmak imkansız gibi bir şey yani.
Evet.
Ama az bir miktar 100 bin 50 bin koyarsan 3 dakikada satarsan ben normal karşılarım bunu.
Evet, bence de normal. Eğer büyük bir yerde satmaya çalışırsan çok çabuk satılır.
Yani
Hong Kong gibi bir yerde satmaya çalışırsan aynen.
Pekin, Şangay
Hani oralar zaten hani Çin'in en ünlü bizim İstanbul gibi kentleri, bunlar da çıktığı zaman bence satış yapılıyor.
tabii ki de. Bir de bu telefon Pro versiyonu Snapdragon 810'lu için biraz daha beklemeleri gerekiyor kullanıcıların. Hani Xiaomi bunun üzerinde çalışıyor ama hani biraz daha vakit gerektiriyor Pro'su için.
Evet.
Ha, Pro'su satışa çıkacak mı? Çıkacak. Ama bunun hakkında henüz bir bilgi yok. Bizi takipte kalmaları daha iyi olur kullanıcılarımızın.
Evet. Evet arkadaşlar, bugün bu haftanın teknoloji gündemini değerlendirdik. Eksik kaldığımız noktaları yeni videolarımızda paylaşacağız. Makalelerimiz devam edecek. Bu akşam size her şeyi kısaca ve net şekilde anlattık. Bundan sonraki videolarımız aynı şekilde gündem haberlerimiz kısa olacak. Ancak yeni bir kararımızla birlikte ve bizle iletişime geçen arkadaşlarımızla birlikte konu başlıklarını sadece bir videoda alacağız. Örneğin bundan sonraki videomuzu WhatsApp'ın web uygulaması, WhatsApp hakkında bilgiler vereceğiz Yiğit'le birlikte.
Evet.
Bizi dinlediğiniz için teşekkür eder, iyi günler dileriz.
İyi günler dileriz.